Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar T Y T'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, dokuzuncu sınıf T Y T kısmında en son e, genleşme kısmına geçmiştik. Katılarda, metallerde genleşmeyi işlemiştik. Şimdiki konumuz ise sıvılarda genleşme olayı. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar katı, e, sıvılar da tıpkı katılar gibi sıcaklığını arttırdığımız zaman sıvıların hacimlerinde de bir artış meydana gelir ve bu olaya yine genleşme ismini veriyoruz. Şimdi elimizde V sıfır hacminde bir sıvı var, H yüksekliğinde ve, ve biz arkadaşlar bu sıvıya ısı verip sıcaklığını delta T kadar arttırdığımız zaman sıvı genleşmeye başlar ve sıvı yukarıya doğru yükselir. Delta H kadar yükseldi ve hacmindeki artış ise şu taraladığım kısım kadar oldu. Yani ilk hacmi V sıfırdı. Şimdi ne oldu? Hacmi delta V kadar arttı. İşte bu hacmindeki artış miktarına biz hacimce genleşme miktarı diyoruz ve delta V ile gösteriyoruz. Hacimce genleşme miktarı arkadaşlar ilk hacim çarpı sıvının genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimine eşittir. Aynı katılardaki genleşmenin formülüyle birebir aynı arkadaşlar. Dolayısıyla ilk hacmi büyük olan sıvı daha çok genleşir. Ya da diyelim ki ilk hacmi ve sıcaklık değişimleri eşit, genleşme katsayısı büyük olan sıvı hacimce daha çok genleşir. Ya da diyelim ki genleşme katsayıları aynı, ilk hacimleri de aynı. Bu sefer sıcaklık değişimi büyük olan sıvı daha çok genleşir diyebiliriz. Yani kural katılardakiyle birebir aynı arkadaşlar, değişen bir şey yok. Devam ediyoruz. Şimdi elimizde üç tane düzgün kap var arkadaşlar. Birinci kabın Tab, kesit alanı iki S, ikinci kabın bir S, üçüncü kabın da üç S olsun. Ve bu her üç kaptaki sıvılar e, ısıtılıyor ve sıcaklıkları eşit miktarda arttırılsın. Sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığı zaman e, K sıvısı delta V K kadar, şu kısım. L sıvısı delta V L kadar hacimsel olarak artıyor. M sıvısı da delta V M kadar hacimsel olarak artsın. Şimdi ilk hacimlerine bakalım. K'nın ilk hacmi şu kısım arkadaşlar. Ee, yükseklikleri de aynı. Başlangıçta her üç kapta da H yüksekliğinde sıvılar var. Sadece kesit alanları farklı. Şimdi hacim ne demekti?
Taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? Şöyle şu kısmı sileyim. iki S değil de S yapayım. Taban alanı çarpı yükseklikti değil mi? Hacim dediğimiz şey cismin taban alanıyla yüksekliğinin çarpımıydı. O zaman K'dakinin hacmini yorumlayalım. Bakın taban alanı iki S, yüksekliği H. iki S H'tan ben başlangıçta K'nın hacmine iki V diyebilir miyim? L'nin hacmi bakın yükseklik H kadar ilk durumda. S çarpı H'tan bir V diyebilir miyim? Buraya da üç S çarpı H'tan üç V diyebilir miyim? Ve ne olacak arkadaşlar? Aynı cins sıvı var. Aynı cins sıvılar olduğu için bizim hacimce genleşme miktarımız neydi? İlk hacim çarpı sıvının genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi değil miydi? E bir kere sıcaklık değişimleri eşit. Aynı cins dediği için genleşme katsayıları da eşit. O zaman ilk hacmi büyük olan sıvı daha çok genleşecek değil mi? Kimin ilk hacmi daha büyük? M'nin. O zaman M'deki genleşme en büyüktür. Sonra K'daki genleşme bakın iki V ilk hacmi. Delta V K. L'nin ilk hacmi V kadar olduğu için L'nin hacimce genleşme miktarı en azdır. Şimdi eğer bana hacimce genleşmeleri sorarsa M'nin ilk hacmi en büyük olduğu için en çok M genleşti. L'nin ilk hacmi en küçük olduğu için L en az genleşti diyebiliriz. Peki yüksekliklerini nasıl yorumlayacağız? Şimdi dikkat edin, K iki S'lik kapta yükselecek. L bir S'lik kapta, M ise üç S'lik kapta genleşecek. Şimdi bakın şuradaki formülden siz H'ı çekerseniz ne yapıyor? V bölü S yapıyor mu? O zaman bakın H K'yı yazıyorum. H K ne kadar yükseldi? Hatta şöyle diyelim. iki V'den dolayı buraya iki V yükseliyor. bir V'den dolayı buraya bir V yükseliyor. üç V'den dolayı buraya üç V yükseliyor diyebilir miyim? Çünkü ilk hacimle doğru orantılıydı. E ne kadar yükseldi? iki V. Nerede? iki S'de. Bakın V bölü S yapıyorum. iki V yükseldi iki S'de. iki V bölü iki S'den iki bölü ikiden yani buna H diyebilir miyim? iki bölü e, ikiler gitti. V bölü S'yi H diye tanımladım. Peki H L ne kadar yükseldi? Bakın hacimce V kadar arttı. Kesit alanına da S demiştim. V bölü S kadar. Bakın V bölü S'ye H dediysem bu da H mıdır? Geliyorum M'ye. M'nin hacimce genleşmesine üç V dedik. üç V'den dolayı. üç V bölü yükseldiği kesit alanı üç S. Bakın V bölü S yapıyorum. üç V bölü üç S'den ve bakın bu da V bölü S. Yani buna da H. Demek ki her üç kapta da yükselme miktarları eşittir diyebiliriz. Çünkü bu iki V, iki V yükseliyor iki S'de. Bu V yükseliyor bir S'de. Bu üç V yükseliyor üç S'de. Yani üç bölü üçten H yükseliyor. bir, V, bir bölü birden bir H, iki bölü ikiden bir H yükseliyor. Dolayısıyla yükselme miktarları aynıdır diyebiliriz.
Ağzına kadar su dolu bir kap ısıtılınca suyun taşması sıvılarda genleşmeye örnektir değil mi? Devam ediyoruz. Aynı yükseklikte, aynı cins sıvı bulunan düzgün olmayan, bu sefer kaplarımız düzgün değil arkadaşlar. Düzgün olmayan kaplardaki sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında sıvılar kapların daralan veya genişleyen kabın kesit alanlarına göre yükselir. Şimdi arkadaşlar burada her üç kabın da sıcaklığı delta T kadar arttırılıyor. Ve başlangıçta da bakın başlangıçta da H yüksekliğinde sıvılarımız var. Her üçünde de H yüksekliğinde sıvılar var. Şimdi biz burada e, hacim neydi? Kesit alanı çarpı yükseklikti değil mi? Şimdi bu, buranın da ilk hacmi iki S H, buranın da ilk hacmi iki S H, bu kabın da ilk hacmi iki S H değil mi? Yani bunların hacimlerine iki V diyebilir miyim bakın? iki S H'tan dolayı ilk hacimler iki V. Şimdi aynı cins dediği için genleşme katsayıları eşit değil mi? Şimdi bizim delta V'nin formülü neydi? V sıfır çarpı ilk hacim çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T. Şimdi sıcaklık değişimleri eşit. Genleşme katsayıları da eşit. E, ilk hacmi büyük olan daha çok genleşir. E, ilk hacimler de eşit. E, o zaman ne olacak arkadaşlar? iki V'den dolayı buradaki sıvı iki V hacminde genleşiyorsa iki V'den dolayı buradaki de iki V genleşecek. iki V'den dolayı buradaki de iki V genleşecek. Yani bir kere ilk hacimleri eşit olduğu için bunların hacimce genleşme miktarları eşittir. Bunu söyleyebilirim. Peki yükselmeler aynı mı olur? Şimdi bakın H'ı buradan çekin. V bölü S yapar mı? O zaman bakın H K'yı yazıyorum. iki V yükseldi iki S'de. iki V bölü iki S'den V bölü S yapar mı? Bakın ikiler gitti. H L'yi yazıyorum. Bakın V bölü S. iki V yükseliyor ama S'de yükseliyor. iki V bölü S'den H L'yi de bu şekilde yazdım. Geliyorum H M'ye. Bu iki V yükseliyor, artıyor hacmi ama kesit alanı üç S. Dolayısıyla iki V bölü üç S. Yani bunu bir buldum, bunu iki buldum, bunu ise iki bölü üç buldum. O zaman H'larının sıralaması ne oluyor bakın. En büyüğü L geldi. Sonra K geldi. M'ninki ise en küçük olmadı mı? O zaman sıralama yapacak olursak H L en büyük, H M ise en küçüktür diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik suyun canlı yaşamı için önemine. Şimdi evrende bulunan maddelerin yüzde doksan dokuzu donarken hacmi azalan, erirken ise hacmi artan maddelerdir. Ama üç tane bu duruma aykırı olan madde vardır. Su, antimon ve bizmut elementleri ise donarken hacmi artıyor, erirken hacmi azalıyor. İşte biz sudan bahsedeceğiz. Hatta suyun neden canlılar için yaşam kaynağı olduğuna değineceğiz arkadaşlar fiziksel olarak. Şimdi su donarken hacmi arttığını biliyorum. Normalde dediğimiz gibi evrendeki maddelerin yüzde doksan dokuzu donarken hacmi azalıyor. Ama siz su, e, şişeye su doldurup buzluğa attığınızda ne oluyor? Donduğu zaman buz e, hacmi artıyor. Su donduğunda hacmi artar, öz kütlesi ise azalır arkadaşlar. Zaten buzun öz kütlesi suyun öz kütlesinden nedir? Daha küçüktür. Zaten bundan dolayı su arkadaşlar e, yukarıdan e, üst, suyun üst yüzeyden donmasının sebebi de budur. Yani üstten donmasının sebebi buzun öz kütlesinin sudan küçük olmasıdır. Devam ediyorum. Öz kütlesi azalan buz su yüzeyinde yüzer ve buz tabakası oluşur. Su artı dört derecede arkadaşlar, burası bizim için çok çok önemli. Artı dört derece bizim için kritik noktadır. Su artı dört derecede hacmi en küçük değerini, öz kütlesi ise en büyük değerini alır. Yani biz mesela artı dört derecede mesela suyun öz kütlesine bir diyoruz ya, aslında suyun öz kütlesinin bir olduğu sıcaklık artı dört derecedir. Artı dört dereceden ister sağa doğru ister sola doğru uzaklaştığımız zaman suyun yoğunluğu azalır arkadaşlar. İşte bu suyun öz kütle sıcaklık grafiğidir. Artı dört derecede öz kütle maksimumdur. Hacim ise arkadaşlar minimumdur. Çünkü öz kütle eşittir kütle bölü hacim. E, kütlemiz sabit olduğuna göre e, ne olacak? Öz kütlenin maksimum olduğu yerde hacmin minimum yapması gerekiyor. Ve şunu adımız gibi bileceğiz. Artı dört derecede suyun öz kütlesi maksimumdur. Hacmi ise minimumdur. Artı dört dereceden ister sağa doğru uzaklaşın beş, altı, yedi, sekiz diye. İster artı dört dereceden sola doğru uzaklaşın üç, iki, bir, sıfır, eksi bir diye. Her iki durumda da artı dört dereceden uzaklaştığımız süre boyunca öz kütle azalır arkadaşlar. Suyun öz kütlesi. Artı dört dereceye ister sol taraftan yaklaşın, ister sağ taraftan yaklaşın. Artı dört dereceye yaklaştıkça suyun öz kütlesi artar, hacmi ise azalır. Artı dört dereceden uzaklaştığımızda ise suyun öz kütlesi azalır, hacmi ise artar arkadaşlar. Dolayısıyla bakın artı dört derecede e, suyun hacmi minimum değerdedir. Artı dört derecede hacmi minimumdur çünkü nedir? Öz kütlesi maksimumdur arkadaşlar artı dört derecede. Burada da bahsetmiş en büyük öz kütle en küçük hacim artı dört santigrat derecede gerçekleşir. Artı dört derecedeki suyu Isıtırsak ya da soğutursak hacmi artar arkadaşlar. Bakın burası çok çok önemli. Artı dört derecedeki suyu ısıtırsak ne olur? Sıcaklığı artı dört dereceden daha büyük olur. Ya da soğutursak ne olur? Bu sefer soğuttuğumuzda da artı dört dereceden daha küçük bir değer alır. Biz ne dedik? Artı dört dereceye yaklaşıyorsak öz kütle artar, hacim azalır. Artı dört dereceden uzaklaşıyorsak biz şu anda ısıtırsak da soğutursak da ilk sıcaklığı artı dört ya. Başlangıçtaki sıcaklık artı dört. Isıtsak da soğutsak da ne yapıyoruz? Artı dört dereceden uzaklaştırıyoruz. Artı dört dereceden uzaklaştırdığımız için hacmi artar, öz kütlesi azalır arkadaş, arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır. Peki elimizde şöyle bir su ve buz tabakası var. Şimdi dışarıda hava eksi yedi derece ve şurada da bir buz tabakası var. Şimdi arkadaşlar dışarısı eksi yedi derece ise şu anda A noktası havayla temas ettiği için A noktasının sıcaklığına kesinlikle havanın sıcaklığına eşittir derim ve havanın sıcaklığı eksi yedi derece olduğu için şu anda A noktasının sıcaklığını sorarsa eksi yedi santigrat derecedir diyebilirim. Peki geliyorum B noktasına. B noktası buz tabakasıyla su arasında tam sınırda olduğu için B noktasının sıcaklığı kesinlikle sıfır derecedir. Bunu da gönül rahatlığıyla söylerim. Burada ne oluyor arkadaşlar? Balıklar yaşamlarını, işte buradaki canlı türleri yaşamlarını devam ettiriyorlar. Yani dışarısı negatif, üst kısım buz olmasına rağmen alt taraf su olduğu için işte burada bazı canlı türleri yaşamlarını devam ettiriyorlar. İşte suyun yaşam kaynağı denmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de budur. Ve gelelim suyun dip kısmına. Suyun dip kısmı arkadaşlar sıfır dereceye eşit de olabilir, büyük de olabilir. Aşağıya doğru indiğimizde sıcaklık artabilir dedik. Artıyorsa da arkadaşlar maksimum artı dört dereceye kadar çıkar. İşte burası maksimum artı dört derece olduğu için burada işte e, ne yapıyor? Canlı türleri yaşamlarına devam edebiliyorlar. Dolayısıyla bana C noktasının sıcaklığını sorarsa artı dört dereceye eşit de olabilir ya da küçük de olabilir. Aynı şekilde sıfır dereceye eşit de olabilir ya da sıfır dereceden büyük de olabilir diyebiliriz. Mesela bana dese ki C'nin sıcaklığı iki santigrat derecedir. Buna kesin doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü sıfır ile dört arasında olacak. dörde eşit de olabilir, sıfıra eşit de olabilir. Yani bana C'nin ikidir, üçtür, dörttür diye sorarsa bunlar hakkında kesin yorum yapamayız. Ama kesin söyleyeceğimiz sıfır ile artı dört arasında olacağıdır.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi örnek sorularımıza. Soğukça bir kış günü sokaktaki su birik-, birikintisi şekilde gibi donmuştur. Hava sıcaklığı eksi sekiz derece. Bakın dışarısı eksi sekiz santigrat dereceymiş. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? A noktası kesinlikle eksi sekiz derecedir. Az önce söyledim. B noktası kesinlikle sıfır derecedir. C noktası burada tehlikeli, az önce bahsettim. C noktası ise sıfır ile dört arasında bir değer alacağını söylemiştik. Bu e, yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Bu olayın gerçekleşmesinde öz kütlesi küçük olan maddeler sıvıların yukarısına çıkar ilkesi geçerlidir. Evet arkadaşlar, bakın buz su değil mi? Buzun öz kütlesi zaten sudan küçük değil mi? Dolayısıyla donan su molekülleri yukarıya çıkıyor. Yani suyun üstten donmasının sebebi buzun öz kütlesinin suyun öz kütlesinden küçük olmasıdır. Dolayısıyla bu ifade doğru. A noktasının sıcaklığı eksi sekizdir. Evet, zaten söyledik. C noktası artı dörttür. Hayır, bunu kesin olarak söyleyemeyiz. Artı dörtten küçük de olabilir. Artı bir, artı iki ya da sıfır da olabiliyordu. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki gelmiş oldu. İkinci soru. Demiş ki sıvı içinde erimeyen K L M katı cisimleri şekildeki gibi dengededir. Sıvı bir ocak üzerinde belirli bir süre ısıtılıyormuş. Yani sıcaklık arttırılıyor. K cisminin konumu değişmiyormuş. L ise arkadaşlar dibe iniyor. M ise sıvı yüzeyine doğru yükseliyor. Yani K değişmiyor. L dibe iniyor. M sıvı yüzeyine doğru yükseliyor. Hatta son hallerini de çizelim. K yine burada. L dibe indi. M de ne yaptı? Sıvı yüzeyine doğru yükseldi. Buna göre cisimlerin ve sıvının hacimce genleşme katsayıları sıralaması nasıldır? Şimdi bir kere sıcaklık arttırıldığına göre o zaman ne olacak? Bunlar genleşecekler. Hacimleri artacak. Hacimleri arttığı için de hepsinin öz kütlesi azalacak. Ama eğer aynı oranda genleşseler de öz kütleleri aynı oranda azalacaktı. K'da, L'de, M'de yine ilk durumdaki konumlarında kalacaktı. Ama öyle olmamış bakın. M yukarı çıkmış, L aşağı inmiş. Bir kere K'nın konumu değişmediğine göre demek ki K ile sıvı aynı oranda genleşmiştir. Bunu bir kere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bunların genleşme katsayıları eşittir. Çünkü ilk durumda da K aynı konumda, e son durumda da aynı konumdaysa demek ki eşit miktarda genleşmişler. Eşit miktarda öz kütleleri azalmış. E, dolayısıyla K'nın e, konumu değişmemiş. Peki L ne yapmış arkadaşlar? Dibe çökmüş. Şimdi son durumda L dibe çöktüğüne göre L'nin öz kütlesi sıvıdan büyük olmuş mu?
Şimdi L'nin öz kütlesi ne yapmış arkadaşlar? Daha az azalmış. Sıvının öz kütlesi ise daha çok azalmış. E, sıvının öz kütlesi daha çok azaldıysa demek ki sıvının hacmi daha çok artmıştır. Sıvının hacmi daha çok arttığı için de demek ki sıvı daha çok genleşmiştir. Yani L daha az genleştiği için öz kütlesi daha az azalmış. Sıvı daha çok genleştiği için öz kütlesi daha çok azalmış ve son durumda L'nin öz kütlesi sıvıdan büyük olmuş. Yani L daha az genleşmiş. Peki geliyorum M'ye. M ne yaptı arkadaşlar? Yukarı çıktı. Yani son durumda M'nin öz kütlesi sıvıdan küçük. Şimdi M'nin öz kütlesi son durumda sıvıdan küçükse e, başlangıçta neydi? Dibe çöktüğü için sıvıdan büyüktü. Şimdi başlangıçta sıvıdan büyüktü öz kütlesi. Şimdi sıvıdan küçük. Demek ki e, ne olmuş? Öz kütlesi çok azalmış sıvıya göre. E, öz kütlesi çok azalıyorsa demek ki hacmi çok artmış. E, hacmi neden çok artar? Demek ki daha çok genleşmiş. Yani M'nin genleşme katsayısı en büyükmüş diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olarak bulundu. Evet, güzel bir soru tarzıydı. Geldik üçüncü sorumuza. İçinde boşluk bulunan metal küre yağ içinde şekildeki gibi dengedeymiş. Sistem sıcaklığı daha düşük olan bir ortama götürüp yeterince bekletiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur diye soruyor ve parantez içinde metalin genleşmesi sıvınınkinden daha küçüktür. Yani bize şu bilgiyi vermiş. Metal daha az genleşecek. Metalin genleşme katsayısı sıvınınkinden küçükmüş. Bunu soruda söylüyor. Şimdi sıcaklık düşürülüyormuş. Sıcaklık düşürüldüğüne göre o zaman ne olacak? Bunların hacimleri azalmaya başlayacak mı? Peki hacimleri azalıyorsa kimin hacmi daha çok azalacak? Tabii ki de sıvının, değil mi? Çünkü sıvının genleşme katsayısı daha büyük. Biz ne dedik? Genleşme katsayısı büyük olan cisim ısıtıldığında daha çok genleşir, soğutulduğunda ise daha çok küçülür. E burada soğutuluyor. Sıcaklık azaltıldığı için bunlar küçülmeye başlıyor. Kim daha çok küçülecek? Sıvı. Yani yağın hacmi azalacak. Yağın hacmi azalacağı için öz kütle eşittir M bölü V ya. Şimdi kütle sabit. E, bunların her ikisi de küçülüyor. Küçüldüğü için bir kere her ikisinin de öz kütlesi artacak. Her ikisinin de öz kütlesi artacak ama e, ne olacak? Son durumda, son durumda kim daha çok küçülüyor? Sıvı. Sıvı daha çok küçüldüğü için sıvının yani yağın öz kütlesi Küreden büyük olacak arkadaşlar. Çünkü bakın her ikisi de e, sıcaklığı azaltılıyor. Her ikisi de küçülecek ama sıvı daha çok küçülecek. E, sıvı daha çok küçülüyorsa o zaman öz kütlesi yağdan, e, küreden daha büyük olacak. Yani her ikisinin de öz kütlesi artıyor küçüldüğü, küçüldükleri için. Ama yağ daha çok küçüldüğü için yağın öz kütlesi daha çok artacak e, küreye göre. Peki yağın öz kütlesi artar, bu doğru zaten. Her ikisinin de öz kütlesi artıyor. Çünkü e, sıcaklık azalıyor, hacim azalıyor. Hacim azaldığı için öz kütle artıyor. Metal küre yüzeye çıkar. E, son durumda ne dedik? Yağın öz kütlesi küreden büyük olacak. E, yağın öz kütlesi küreden büyük olacağı için küre artık yukarı çıkar. Bu ifade de doğru. Yani askıdayken şimdi yüzmeye başlayacak. Üçüncüsü, metal küreye etkiyen kaldırma kuvveti değişmez. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvvetini daha henüz anlatmadım. Ama on ikinci sınıflar, T Y T'ye hazırlanan arkadaşlar ve mezun arkadaşlar bu kısmı biliyorlar. dokuzuncu sınıf öğrencileri için burada hatırlatacağım. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülü cismin batan hacmi çarpı sıvının öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesiydi. Şimdi G sabit. Sıvının yoğunluğu artıyor. Değil mi? Sıvının yoğunluğu artıyor. Çünkü hacmi azalıyor sıcaklık azaldığı için. Ve batan hacmi de azalıyor bakın. Önceki batan hacmi bu kadardı. Şimdi batan hacim azaldı. Yani bir tanesi azalıyor, bir tanesi artıyor. Acaba azalışla artış aynı oranda mı? Bilmiyorum. O zaman soruyu buradan çözemem. Hemen ne yapacağım? Denge. Bu cismin aşağıya doğru ağırlığı var. Yukarıya etki eden kaldırma kuvveti var. Dengede olduğu için ilk durumda kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Peki son durumda yine bu cismin aşağıya doğru ağırlığı var. Yukarıya doğru da kaldırma kuvveti var mı? Ve yine cisim dengede olduğuna göre son durumda da kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir diyebilir miyim? Bakın ilk durumda da askıda olduğu için kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Son durumda da yüzdüğü için kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. En azından ağırlığın değişmediğini biliyorum. E, her ikisinde de ağırlığa eşit olduğuna göre demek ki kaldırma kuvveti değişmemiştir diyebilebiliriz. Evet, cevabımız bir, iki ve üç gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, genleşmeyi burada noktaladık. Bir sonraki konumuz elektrostatikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.